Benim için akrabalık bitmiştir. Bunu herkes bilsin. Benim gözümün önünde bana bu hayatı yaşatan insanlar, öbürleri değil. Bak çoluk çocuğuna asla ve asla bu saate kadar ben kimse bir beddua etmedim. Etmem de. Senin o bastığın toprağa kurban olayım. Hepinizin. Yani ben şimdi burada ne konuşuyorsam ben bir kişi için konuşmuyorum. Ablamın çocukları var, abimin çocukları var, üvey abimin çocukları ve öz abim dahil. Ben ne konuşursam hepiniz iç içe koyarak konuşuyorum. Yani konuşmalarım hepinizi ilgilendiriyor. Bir kişi tek değil. Tane tane isimlerinizi vermeyin. Burada sizi bilen insanlar zaten biliyor. Sizin isimlerinizi vermiyorum. Sadece yabancı değil. Beni bu hale getiren, bana ihanet edenler yabancı olmadıklarını o yüzden akraba olarak sizi deşifre ediyorum. Ama kim olduğunu isim olarak vermem. O kadar da şey cahil değilim. Ha, bilen de kimdir, beni dolandıran kimdir, kim değildir onlar zaten biliyorlar. Sizin olduğunuzu, isimlerinizi hepsini de biliyorlar. En az da yabancılar bilmesin. Hepinizi susuz götür, susuz getiririm. Bir zeka da sahibim. Sadece merhametimden dolayı ailemi, çoluğumu, çocuğumu, ailemi sevdiğimden dolayı kimseye bir zarar gelmesin. Diyorsunuz ki bana küfür ediyor. 55 yaşındayım. Ben niye size küfür edeyim? Ben sizi uyarıyorum. Size küfür ediyorsam yarın bir hatam varsa özür dileyebilirim. Ama öldüğünüz zaman sizi geri getiremem. Anladınız mı beni? Öldüğünüz zaman geri getiremem sizi. Küfür ediyorsam bana düşmanlık yaparsın, benimle konuşamazsın. Sen kendi yoluna, ben kendi yoluma. Herkes kendi evinde huzurlu, mesut yaşayabilir. Ama öldüğü zaman öyle olmuyor. Ben seni uyarıyorum. Diyorum ki bana yaşattıklarını sana ödetirim. Ayağını denk at. Senin hatanı, senin cezanı ben çekmek zorunda değilim. Benim gözümün önünde ya benimle aynı gelip de çalışıp çabalayıp aç sabahleyin işe gidip gelseydin diyecektim. Evet biz beraber gittik, çalıştık, çabaladık, başaramadık. Oldu. Ama öyle değil. Ben sabahleyin kalkıp da işe gidip aç gidip aç gelirken sen başkalarıyla kevzef sürüyordun. Altında arabalar, siz milletle pikniklerde, sahil kenarlarında, otellerde, barlarda, pavyonlarda milletle Hayat el alemin namusuyla keyif sürüyordunuz. Ben bunları hepsini biliyorum. Hepsini bana da söylüyordunuz. Gelip siz masanıza otururken milleti nasıl dolandırıp nasıl parasını aldığınızı kahkahalar atarak gülüyordunuz. Sahte altınlar, sahte tapu arsaları, el alemin karısı kızlarıyla bilmem neler ettiklerinizi amca sen siyasette anlamıyorsun. Amca siyasette anlamıyor. Amca sizin gibi kahpeliği bilmiyor, anlamıyor. Ha? Amca sizin gibi siyasette anlamıyor değil. Amca kahpeliği bilmiyor. Amca doğru söylüyor. Aç kalırım, giderim bir insanda 1 milyon, 2 milyon borç ederim. Getirip yerim, 5 gün sonra o 1 milyon 5 olursa götür 5'ini veririm. Ben sizin gibi insanları sırtında hayatımı sürdürmeyi amaçlamamışım. Ben kendimi aileme adamışım. Haysiyetimi, şerefimi aileme adamışım ki asla ve asla ben öldüğüm zaman kimse bu bir şerefsizin çocuğudur, bu namusun çocuğudur, benim çoluk çocuğumu göstermesin. Ama her yerde sizi söylüyorum. Hepiniz de orospu çocuğusunuz. Hepiniz de namussuz kahpesiniz. Bunu iyi bilin. Olmasaydınız insan kendi ailesini, malını, parasını çalıp götürüp el aleme yedirmez. Gelip kendi ailenizle toplantı yapardınız. Biz bu boka düşmüşüz, bize yardım edin. Ne yapmamız gerekiyor? Hepimiz sizi korumaya alırdık. Yanınızda dururduk. Başınıza bir şey gelse bize olmayana kadar size gelmesine izin vermezdik. Ben bunu defalarca size söyledim. Ah. İki cebime iki tane tabanca koymuştum. Defalarca söyledim. Ben ölmeyene kadar size kimse zarar vermez. Dedim mi demedim mi bilen biliyor, ben kime söylediğimi iyi biliyorlar. Yeter ki dürüst olun. Size ihanet eden, size yanlış yapan, sizi zorla paranıza, malınıza el koyan kimse gelsin. Benim yaşım geçmiş. Beni öldürsünler. Ben yine de haksızlığı kabul etmem. Defalarca söyledim size. Ama bir baktım ki siz gittiniz kimine birer daire, kimine ikişer daire, kimine üçer daire, bilmem kimine istediğini verdiniz. Bana gelince bu kerizdir. Getirmişiz, çalıştırmışız, çabalatmışız. Sonra da yok diyecek, bu siktir olup evine gidecek. Biz de yediklerimizle kalırız. Yok ya.
Bana neler yaşattığınızı bilmiyorsunuz. Sizinle işbirliği yaptığım günden bugüne ne yaşadığımı bilmiyorsunuz. Eğer ki aynı dersiniz ki acıları biz çekmedik derse sen yedin, içtin, keyif, zevk sürdün, cezasını çekiyorsun. O senin sorunun. Ben bir şey yiyip içip keyif etmemişim ki cezasını çekiyorum. Sen yediklerini kusuyorsun. Benim midemde bir şey yok ki ben kusayım. Ben kan kusuyorum, kan. Çünkü midemde bir şey girmedi. Sen sabah akşama kadar böyle masaya paralar dolusu el aleme dağıttın. Hiçbir gün dedi mi ki ya bu adam geldi bana çalıştı bu kadar bu kadar bize çalışmış, biz çıkarıp da bu adamın da bir hesabı 7, 8, 10 tane iş yapmış bize. En az da bir tane, en az da iki tane işin parasını verelim. Bunda çoluğu var, çocuğu var, evi var, barkı var, geçimini sağlıyor. Hiç düşündün mü? Onun bunun çocuğu. Ondan sonra çıkıp da biz akrabaymışız. Neyin akrabası lan? İt! Neyin akrabası? Hangi akraba? Seninle ne akraba bakma? Bir söyle bakayım bana. Adam olaydın. Parayı verdin, Kadir'i biliyorsun değil mi? Ona daire aldırdın. Nasıl parayı verdin, nasıl ettin ben hepsini biliyorum. Sen o daireyi bana alacaktın. 3 ay, 5 ay, 10 ay, bir sene sonra gelip diyecektin ki ihtiyacım var, ver şu daireyi, ben ihtiyacımı gideyim sonra alırım. Götürüp yeseydim hem zoruma gitmezdi. Ha? Benim paramla bana bir yerde bir daire alırdın. Gel sana bir daire alayım. 100 milyon da ben üstüne koyarak amca sana daire alıyorum. Bana daire alaydın. 3 ay, 5 ay, 6 ay sonra gelip deseydin ben götürürüm, üstüne kredi çektiririm veyahut da ipotek getiririm veyahut da satarım. Bak biz senin paranı verdik, bir de 100 milyar da cebimizde üstüne koyarak sana verdik. Daire aldık, biz senin hakkını mı yiyeceğiz? Götürüp satalım, bu işini halledelim yine veririz diye. Yalan olsun yalan, yalan da beni o şekilde dolandıraydın. En az da bir kere olsun bana dürüst bir yüzünü bana gösterseydin. Benim yine zoruma gitmezdi.
Hı. Kalkacaksın benim paramla. Dairemi satacaksın, götürüp Libya'da batıracaksın, gelip burada millete diyeceksin. Ben adamı senin yanına getirdim, sana ne dedi? Daire satıp 160 milyara satmışsın. Adamı ne dolandırmışsın?